2019 Dacia Duster 4x4 araçlarımızın lastik basınç sensörü lambasını, yani şu ikaz lambasını söndürmek için yapacağımız işlem, arabamızı çalıştırıyoruz. Çalıştırdıktan sonra direksiyonda bulunan aşağı yukarı yön tuşlarıyla ekran bilgisayardaki şu yazıya getiriyoruz. Lastik basıncı yazıyor. Bu iki parça oluyor. Lastik basıncı, o ikaz lambası yandığında iki çeşit yani yazıyor. İlkinde veya ikincide lastik basıncında tekrar bu bilgisayar yön tuşlarıyla buraya getiriyoruz. Sonra yine direksiyonda bulunan yön tuşunda aşağı tuşuna basılı tutuyoruz. Basılı tuttuktan sonra bu yazı sönüp sönüp yanıyor. Ondan sonra lastik basıncı neyse onu kaydediyor ve oradaki ikaz lambamız sönüyor. İyi günler.